Merhaba arkadaşlar. Bugünkü psikoloji dersindeki konumuz zekayı etkileyen etkenler. Öncelikle zekanın tanımıyla başlayacağız. Zeka nedir? E, doğrudan gözlenemeyen ve karmaşık bir yapı olan zekanın bugün için belirlenmiş kesin tek bir tanımı yoktur arkadaşlar. O yüzden ben de e, zeka ile ilgili birkaç tane ne yaptım? Tanım yazdım sizin için. Zeka, yaratıcı düşünebilme yetisidir arkadaşlar. Bir diğer tanıma göre zeka, alet yapabilme ve e, yaptığı aleti kullanabilme yeteneğidir. E, zeka, öğrenebilme yeteneğidir. Çevreye ve karşılaşılan yeni durumlara uyma gücüdür. Ya da herhangi bir problemle karşılaştığımızda bu problemi çözebilme yetisine biz ne diyoruz? Zeka diyoruz. E, zekanın bu tanımların yanı sıra zeka ile ilgilenen farklı bakış açılarına sahip kuramlar da zekayı farklı şekilde tanımlamışlardır. Bunlardan birincisi tek etmen kuramıdır. Tek etmen kuramına göre zeka arkadaşlar soyut düşünme, problem çözme ve çevreye uyum yeteneği gibi genel bir zihin gücüdür. E, çift etmen kuramı zekayı genel bir zihin gücünün yanında özel yeteneklerin oluşturduğu güç olarak tanımlamıştır. E, çok etmen kuramı ise birçok özel yeteneğin bir araya gelmesiyle oluşan bir güç olarak tanımlamıştır zekayı. Şimdi bütün bu farklı tanımlara rağmen tüm kuramlar zekanın kalıtımla kuşaktan kuşağa aktarıldığını, deneyim, öğrenme ve çevresel etkenlerle de belli ölçüde şekillenen bir yapı olduğunu kabul etmişlerdir arkadaşlar. Ee, gelelim zeka üzerinde kalıtım ve çevrenin rolü. Zekayı belirleyenin kalıtım mı yoksa çevre mi olduğu psikolojinin üzerinde tartıştığı bir konudur. E, bu konuda da farklı görüşleri savunan yaklaşımlar vardır. Bunlardan birincisi zeka kalıtıma bağlıdır. E, bu yaklaşımı savunanlara göre zeka ile kalıtım arasında yakın bir ilişki vardır. Anne babanın zeka bölümleriyle çocukların zeka bölümleri arasında yüksek bir korelasyon vardır. E, bu görüşlerini de zaten e, kanıtlamak için şöyle bir çalışma yapmışlardır. İşte e, evlatlık verilen çocukların zeka bölümleriyle e, biyolojik anne babaların zeka bölümleri ve e, üvey anne babaların zeka bölümleri ölçülmüş ve karşılaştırılmıştır. Hangisine daha çok benzediği tespit edilmeye çalışılmıştır. Ve çocuklar ne kadar birlikte vakit geçirmeseler de, aynı çevresel e, koşullarda yaşamasalar da zeka bölümleri olarak arkadaşlar biyolojik anne babaların zeka bölümlerine benzediği görülmüştür. Aynı zamanda e, tek yumurta ikizleri üzerinde de bir çalışma yapılmıştır. İşte tek yumurta ikizleri ile çift yumurta ikizleri karşılaştırılmıştır. E, biliyorsunuz tek yumurta ikizlerinin e, aynı kalıtıma bağlıdır arkadaşlar. Zeka bölümleri aynıdır. E, Daha sonrasında farklı çevresel koşullarda yaşasalar da, birbirlerinden ayrı koşullarda yaşasalar da arkadaşlar, e, tek yumurta ikizlerinin zeka bölümleri e, aynı ortamda yaşayan ama farklı kalıtımlara sahip olan çift yumurta ikizlerine göre daha çok birbirine benzediği görülmüştür. Ve bu iki çalışma sonucunda da işte zekanın aslında e, belirlenmesinde kalıtımın ne kadar etkili olduğu e, ortaya konulmaya çalışılmıştır. Bir diğer yaklaşım zeka çevresel etkenlere bağlıdır görüşüdür. E, bu yaklaşımı savunanlara göre e, kalıtsal etkiler zekayı sınırlar, çevresel etkenler ise bu sınırlar içerisinde zekanın az ya da çok gelişmesini belirler. Peki çevresel etkenler derken neyi kastediyoruz? İşte e, bireyin beslenmesini kastedebiliriz, eğitim ortamını kastedebiliriz, aile ortamındaki işte sevgisini ya da duygusal atmosferi kastedebiliriz e, ve da e, karşılaşmıştı, karşılaştığı uyarıcıları kastedebiliriz arkadaşlar. Örneğin sosyoekonomik açıdan zengin bir çevre bireyin zeka bölümünü yükseltebilir ya da yoksul bir çevre ise düşürebilmektedir. E, bu görüşü savunanlar da e, kendi görüşlerini kanıtlamak için şöyle bir çalışma yapmışlar. E, tek yumurta ikizleri, aynı kalıtıma sahip olan tek yumurta ikizlerini ilk başta e, zeka bölümlerini ölçüyorlar ve aynı olduğunu ya da birbirine çok yakın olduğu belirleniyor. Daha sonrasında e, farklı sosyal çevrelerde yaşaması sağlanıyor. E, ikizlerden bir tanesi hem sosyal, ekonomik ve eğitim açısından avantajlı bir ailenin yanına veriliyor. Diğeri sosyal, ekonomik ya da işte eğitim açısından dezavantajlı bir ailenin yanına veriliyor ve burada yaşamların devam ettirilmesi sağlanıyor. Belli bir zaman geçtikten sonra tekrar ölçüm yapılıyor ve aslında zeka bölümleri arasında belli bir fark, işte on beş yirmi beş puan arasında farkın olduğu ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu da aslında ne kadar aynı birbirimize benzesek de başlangıçta zamanla çevrenin etkisiyle zeka bölümlerimizin değişebileceğini bize göstermektedir. Çağdaş yaklaşımlar ise e, zeka üzerinde hem kalıtımın hem de çevresel etkilerin, e, etkenlerin etkili olduğunu savunmaktadırlar arkadaşlar. Evet, kalıtım çevreye göre biraz daha e, fazla etkilemekte ama her ikisinin de etkisi vardır. Hatta e, bazıları işte kalıtımın yüzde yetmiş beş oranında, çevrenin ise yüzde yirmi beş oranında zekayı etkilediğini savunmaktadır. Evet, zekanın ölçülmesi. E, şimdi siz boyunuzu merak ettiğinde ne yaparsınız? Metreyi çıkartıp ölçersiniz ya da kilonuzu merak ettiğinizde tartının üstüne çıkar Doğrudan bunları ölçersiniz. Ama zeka arkadaşlar insanın boyu ya da kilosu gibi doğrudan ölçülemeyen, ancak işte çeşitli testler ve ölçekler aracılığıyla bunları kullanarak dolaylı olarak ölçülebilen bir özelliktir. E, zeka uzman kişiler tarafından yapılan testlerle ölçülmelidir. E, ölçümler sonucu belirlenen zekanın rakamsal ifadesi de ancak uzmanlar tarafından yapılması gerekiyor. Yani hem uygulama aşamasında hem de yorumlama aşamasında mutlaka uzmanın olması gerekiyor. Çünkü düşük bir zeka puanı mutlaka düşük bir zekayı göstermez. Örneğin e, geçici bir duygusal değişken vardır ve bu değişken testin sonucunu etkilemektedir arkadaşlar. E, bunun ayrımı da ancak uzman bir kişi tarafından yapılabilir. O yüzden hem uygulanma aşamasında hem de yorumlanma aşamasında mutlaka uzman kişiler tarafından yapılması gerekir diyebiliriz biz testlerle ilgili. E, testlerin güvenilir ve geçerli olabilmesi için kültür, cinsiyet, sosyal çevre gibi etkenlerden mümkün olduğunca bağımsız hazırlanması gerekiyor. İlk zeka testini geliştiren psikologlar Alfred Binet ve e, arkadaşı Theodore Simon'dur. İlk standart testi geliştirmişlerdir. E, günümüzde uygulanan zeka testlerini ikiye ayırabiliriz. Birincisi bireysel zeka testleridir. E, bir bireye özel olarak uzman tarafından uygulanan testlerdir. E, biraz pahalı olan testlerdir ve biraz da zaman alan, uygulanması zaman alan testlerdir. Ama e, sonuç bakımından arkadaşlar grup testlerine göre daha güvenilir sonuç veren testlerdir bireysel zeka testleri. Çünkü bir bireyi alıyorsunuz, tek bir bireyi uyguluyorsunuz. Haliyle daha güvenilir sonuçlar elde etmiş olursunuz. Yapılış aşamasına göre, tarzına göre farklı şekillerde ortaya çıkmaktadır. Birincisi sözlü zeka testidir. Eğer siz bireyin e, sorulara sözlü bir şekilde cevap vermesini istediğimiz testlerdir arkadaşlar. E, birey burada herhangi bir e, yazarak değil de sadece sözel bir şekilde ifade ediyor ve bu şekilde ne yapıyor? Cevaplandırmış oluyor. Eğer e, yazarak e, cevap vermesini istiyorsak da o zaman kullandığımız test ne olmalı? Kağıt kalem testleri olmalı. E, bir diğeri de performans testleridir. Özellikle henüz dil gelişimi e, tamamlanmamış işte çocukların e, ile ilgili bir test yapacaksak, ölçüm yapacaksak o zaman kullanacak olduğumuz testlerdir performans testleri. E, çeşitli oyuncaklar vardır ya da basılı kartlar vardır ve bunları kullanarak ne yaparız? Bireyin zekasını ölçmeye çalışırız. E, bir de grup testlerimiz var. Birden çok kişinin zekasını ölçmeye yönelik testlerdir grup testleri. Ee, örneğin işte e, askeri silahlı kuvvetlerde pilot alacaksak ya da kaptan e, alınacaksa arkadaşlar, e, böyle zamanlarda bireylerle ilgili genel zihinsel yeteneğini ölçen bazı grup testleri uygulayabiliriz. Mesela işte ordu alfa testi var. Bireyin e, sözel yeteneklerinin ölçüldüğü testlerdir. Ya da ordu beta testi vardır. Bireyin sayısal yeteneklerinin ölçtüğü testlerdir. Ve biz ister bireysel zeka testlerini ister grup testlerini uygulayarak ne yapabiliriz? Bireyin zekasını ölçebiliriz.
Zeka bölümü arkadaşlar. Zeka bölümü e, böyle bir formülle ulaşıyoruz. Zeka bölümü eşittir zeka yaşı bölü takvim yaşı ve çarpı yüzdür. E, zeka bölümü arkadaşlar, zeka testlerinde başarı derecesi zeka bölümü kavramıyla belirtiliyor. E, zeka yaşı uygulanan testte aynı puanı alan çocukların ortalama yaşını gösteriyor. Örneğin on yaşında bir çocuk var, testten kırk beş puan aldı. E, ama bu puan sekiz yaşındaki çocukların ortalama puanına karşılık geliyorsa biz o zaman çocuğun zeka yaşı olarak sekizi alacağız. Sonra bunu takvim yaşına böleceğiz ve yüzle çarpacağız. yüz sabit bir sayı, sadece işlemi biraz daha kolaylaştırmak için verilen bir sayıdır. Peki biz bir bireyin zeka bölümünü biliyoruz, öğrendik. Bu bizim ne işimize yarayacak? Öncelikle kişiye uygun eğitim koşullarını saptamamızda işe yarayacak arkadaşlar. İkinci olarak özel eğitime muhtaç çocukları belirlemede, ister işte yüz yirminin üstünde çıkarsa üstün yetenekli olsun, isterse zeka geriliği olsun, her iki grubu belirlemede ve buna uygun eğitim koşullarını düzenlememiz de işe yarayacaktır. E, zeka bölümünü biliyorsanız bireye uygun bir mesleki ya da psikolojik yönlendirme yapmanızda ki çok daha doğru bir yönlendirme olur hem mesleki hem de psikolojik anlamda. Ya da suçlu bir kişide yasal kararların ne şekilde uygulanması gerektiğini belirlemede bireyin zeka bölümünü bilmek bize fayda sağlayacaktır. Siz testi yaptınız, zeka bölümünü belirlediniz ve ne çıktı? yüz kırk ve üstü çıktıysa o zaman dahidir arkadaşlar. Ee, eğer yüz yirmi ile yüz otuz dokuz arasındaysa üstün zekalıdır. Üstün zekalı bireylerin algılama, düşünme ve öğrenme gücü diğer bireylerinkinden daha üstün olduğundan özel olarak eğitilmeleri gerekmektedir. Onların da özel eğitime ihtiyaçları vardır. Eğer normal eğitim programlarına dahil edersek ne olacaktır? Zorlanacaktır. Hem ders programında hem ders esnasında hem de arkadaş seçimlerinde, arkadaş ortamlarında zorlanacaklar ve problemler ortaya çıkacaktır. O yüzden onların da zekalarına uygun bir eğitim almaları gerekmektedir. yüz on ile yüz on dokuz arasında ise ileri zekadır arkadaşlar. Parlak zeka olarak da geçer. doksan ve yüz dokuz arası normal zekadır ki nüfusumuzun çoğunluğu arkadaşlar normal zeka olarak kabul edilmektedir. seksen ile seksen dokuz arası tutuk zeka olarak kabul edilir ki yetmişten aşağısı zeka geriliği olarak kabul edilmektedir. Ee, özellikle elli ile elli dokuz, şey altmış dokuz arası hafif zek-, derece zeka geriliği olarak kabul edilir. Ee, eğitilebilir zeka geriliğidir arkadaşlar, hafif derecede zeka geriliği. Bu insanların ulaşabildikleri en yüksek zeka yaşı sekiz ile on iki yaş arasındadır. E, bu bireyler kendi kendilerine bakabilirler.
Sosyal alanda normal zeka düzeyindekilere benzer davranışlar göstermeye yöneltebilirler. E, çoğu zaman da sosyal ve mesleki alanlarda kendilerine yetecek düzeyde beceri kazanabilirler. Eğer e, otuz bir ile kırk dokuz arasındaysa orta derecede zeka geriliği vardır. E, öğretilebilir zeka geriliği olarak da geçmektedir. Bu bireyler e, sosyal ve mesleki e, beceri kazanmak için özel eğitimden geçebilirler. İşte ilkokul ikinci sınıf düzeyinde veya biraz üstünde e, akademik başarı gösterebilirler. E, çok az yetenek gerektiren işlerde geçimlerini sağlayabilecek ölçüde çalışabilirler arkadaşlar. Orta derecede zeka geriliği. Ama otuz ve altındaysa ağır derecede zeka geriliği vardır. Özellikle yirminin altındaysa çok ağır derecede zeka geriliği vardır. Ve her ikisi de arkadaşlar kendi başlarına e, yaşamlarını devam ettiremezler. Kendi ihtiyaçlarını karşılayamazlar. Yani başkalarının e, bakımına muhtaçtırlar. Yalnız başlarına yaşamaları olanaksızdır diyebiliriz biz ağır derecede zeka geriliği için. Evet, e, benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki dersimizde e, zeka türleriyle devam edeceğiz arkadaşlar. E, görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.